Ey dost, hadi gel şiir okuyalım.
Her şeyi, her şeyi bilhassa ruhumu hiç bulunmayacak yerlere saklamalı. Ben dünyadan ziyade kafamın içinde yaşayan bir insanım. Herkese içindeki iyilik kadar iyi bir hayat dilerim. Belki de yeni bir başlangıç yapmanın vaktidir. Yeni bir başlangıç için her şeyi yıkmanın vaktidir. Hayır, unuttum diyemem. Fakat üzerimde bir tesiri kalmamış. İnsanlara olduklarından başka gözlerle bakmakla ısrar edişime içerliyordum. Bir ümidim yok. Bu sondu. Artık hiçbir şeyin değişmesine imkan yok. Lüzum da yok. Dünyada bana hiçbir şey üzgün bir insanın zorla gülmeye çalışması kadar acı gelmemiştir. Aklım, çok konuşuyorsun. Perişan bir haldeyim fakat içimde kendimden bile sakladığım bir ümit var. Ağlanacak halimize gülüyoruz deyip kızıyorlar. O da bir şey mi? Ölünecek halime yaşıyorum ben. Satın alınmayan şeyleri severim ben. Deniz gibi, gökyüzü gibi, ay ve güneş gibi ve sevgi gibi. Ey dost!